Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA 20'de Borussia Dortmund kariyerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda Freiburg'la bir maçımız var. Bundan önce bildiğiniz gibi, izlediğiniz gibi FIFA 20'de bir maçlar falan yapıyorduk. Son maçımız Şampiyonlar Ligi hangi maçtı? Hatırlayamıyorum şu anda. Berlin yok. Hatırlamadım. 5-0 kazanmıştık ama ben tabii siz izleyememiştiniz. Ben kendim oynamıştım. Videosunu çekmemiştim. Çok fazla uzamasın videolar diye. Bugün de Freiburg ile bir maç yapacağız. Hemen başla dedim. Ligde bakalım nasıl gideceğiz. Çok güzel gidiyoruz şu zamana kadar. Tabii beraberliklerimiz oldu. İç deplasmanı diyelim. Beraberliklerimiz oldu. Zorlandığımız maçlar çok oldu ama yeni transferlerimiz, yeni düzenimiz gerçekten çok rahatlattı bizi. Sizler de biliyorsunuz arkadaşlar. Hemen bir maç yapalım. Burada bekleyelim biraz. Bunu oynamak istemiyorum. Oynayamadığımdan dolayı değil ha. Sizler için yani, sizler sıkılmayın diye. Arkadaşlar GTA 5 videosu yayınladım yeni. Çok güzel 5 yıldızdan kurtulabilir miyiz? Kurtulmak mümkün mü diye. Çok güzel oldu gerçekten. Hem de bayağı bir de izlenme aldı ve like da çok yüksek oldu. Hemen izleyebilirsiniz isterseniz. Ama hemen değil. Bu videodan sonra. Neyse hemen biz maçımıza dönelim. Buraları geçtim hemen. Şimdi boşu boşuna telif yemeyelim. Zaten FIFA benimle uğraşıyor. Dur abi şu videonun televizyon sesini kısayım da karışmasın. Hemen devam edelim. Abi Reus adamsın Reus. Ver araya Reus şimdi. Reus değilmiş. Kim o? Götze galiba. Reus yardır Reus. Adamsın Reus. Baktım ortaya. Son çizgi Reus ortaya yapıştır. Abi yok böyle bir şey. Dakikaya bakın. 3 olmadı. Çok güzel orta. Çok güzel kafa. Kim o? Emrecan mı? Kim abi? Hadi göster artık. Reus gördüğünüz gibi bak. Son çizgi orta. Dışarıya doğru bir kafa tam penaltı çizgisinden var ya, dümdüz roket gibi gitmiş. Emrecan dedim, Emrecan atmış golü. 3. dakika ligde ikinci golünü kaydetmiş Emrecan. Adam mıdır? Adamdır tabii ki de. Hemen maçımıza devam ediyoruz. Freiburg maça başladı tekrardan. Devam ediyoruz. Şimdi spikerlik fazla yapmayayım. Çünkü rakip takım oyuncularını falan bilmiyorum şimdi. Almanya ligindeyiz sonuçta. Fazla takip ettiğim bir lig değil. Ronaldo. Yardır Ronaldo adam. Abi şu koşulara bir bakar mısınız ya? Ronaldo olsun, Reus olsun.
Topuk olmadı. Offside. Sako. Sako offside Sako. Sako değil mi? Büyük ihtimal oydu offside'e düşen. Şimdi ileriye iyi vurdular. Karşıladık onu, aferin. Bırakmayın. Höfler. Verdi araya. Sallai. Sallalei. Calleri. Olmadı dur. Aldık topu. Royce. Aşırt. Çok güzel pas. Mario Götze. Götze ama yap bir şeyler. Çıkarttım abi. Royce. Ne yapacağım buradan? Tabii ki de vuracağım. Anam abi çok güzeldi ya. Gerçekten çok güzeldi. Gol olsaydı müthiş goldü. Tabii ki de vuracağım dedim vurmadan önce. Vurdum abi, direkten döndü. Çok güzel bir şuttu. Şimdi geliyorlar abi. Tamam, karşıladık. Uzaklaştır. Nereye? Abi o nasıl pas ya? Çok fazla da sert vurmadım. Bastım çektim hemen. Neyse devam ediyoruz. Ya Calleri. İsmini bilemediğim Calleri verdi araya, güzel pas. Abi gol girdi sandım. Oradan gol olması çok zor bir ihtimal ama ne olur ne olmaz. Bu FIFA. PES'e benzemez. Witsel. Adamsın. Adam değilsin Witsel. Adamsın lan adam. Vazgeçtim, adamsın. Verdim araya. Sen de kaç. Aferin çocuğum. Guerreiro. Baktım ortaya. Ronaldo boş orta. Çok kötü. Havadan atsaydık belki gelirdi. Çok güzel devam ediyoruz arkadaşlar. 25. dakikadayız. Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabımız Xbox Bilgi. Orada da çok güzel soru cevaplar yapıyoruz. Gerçekten ilgiler de çok güzel. Bıraktım dışarıya. Emrecan. Yine kaptırdık. Yine kaptırdık. Aman hayır. Aferin Murki. Çok güzelsin Murki. Bravo. Aferin çocuğum. Piszczek. Arkadaşlar eğer ki buraya kadar izlediyseniz yoruma izledim yazıp ve soru veya önerilerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım kimler bizi çok iyi takip ediyor. Hemen devam ediyoruz. Sako. Royce, aşırttım seni, gördüm seni. Mario Götze, sen de yapıştır oradan gelişine. Mario Götze nereye yapıştırıyorsun ya? Abi nereye yapıştırıyorsun Mario Götze ya? 1-0 oldu diye salmayın abi. Ayağının üstüyle sert vursa daha güzel giderdi. Höfler. Höfler. İndirdi, indirdiği yerde Hummels var. Hummels'tan Guerreiro. Gördüm Witsel. Aferin Witsel, bak vurur. İyi vurur. Önündeki engel olmazsa iyi vurur Witsel. Güveniyorum sana. Adamsın. Yapıştır. Hadi be, kaleci çıkarttı. Korner. Sol kanattan köşe vuruşu kullanacağız. Topun başında Guerreiro, orta geldi. Bir kafa. Gol değil.
Atamadık. Olsun. Pozisyonu tekrar izliyoruz. Orta geldi. İyi de vurmuşsun ama çerçeveyi tutturamamışsın. Kim vurduysan artık. Aferin. Aa, korner verdi. Tamam, güzel güzel. Sağ kanattan köşe vuruşu kullanacağız. Topun başında Reus var. Reus orta geldi. Yapıştır çocuğum. Orta içeride karmaşa var. Çıkarttılar. Alamadık. Alır mıyız peki? Aldık, tamam, Piszczek. Baktım içeriye. Piszczek orta geldi. Yat röveşataya yapıştır Witsel. Çok tam istediğim vuruş. Gerçekten tam istediğim vuruş. Ayağının üstüyle böyle top düz gidiyor. Bir anda havalanıyor. Tekrar iniyor. Yani gol olma ihtimali yüksek fakat son zamanda indiremedi topu. Çok havadan gitti. Freiburg'un kalecisi SCH Volov. Artık böyle okuyacağım isimleri. Kusura bakmayın. Ne yapayım başka? Her zaman ben Almanya Ligi'ni takip etmiyorum ki. Bak gördüm seni. Gördüm seni Ronaldo. Tut tut. Ronaldo tuttu vallahi. Orta geldi. Savunma karşıladı. Alamadık. Frant. Fırat. Fırat gidiyor. Fırat. Sallali. Aldık o topu. Alamadık o topu. Aldık o topu. Alamadık o topu. Abi ne oluyor? <laughs> Orta gelirse tehlikeli olur. Gerçekten tehlikeli olur. Baktı ortaya. Karşıla, aferin Burki, hemen bırak. Aferin. Witsel dokun o topa. Abi yapma. Penaltı falan verme. Vermedi. Verdi mi? Ne oldu? İlk yarı bitti. Çok güzel ilk yarı 1-0 önde kapattık arkadaşlar. Deplasmanda 1-0 önde kapattık. İlk yarıyı işte bizim Borussia Dortmund taraftarlarını da görüyorsunuz. Emrecan bir gol denemesi yapmış ve onu da gol atmış tabi. Aferin Emrecan, çok güzelsin. Ronaldo ve Mario Götze'den ümidim çoktu ama bir iş yapamadılar. İlk yarıda Reus'un çektiği bir şut var. Direkten döndü. Çok güzeldi gerçekten. Hemen verdik araya. Reus. Sıyrıl, aferin Reus be. Reus vuralım mı? İlk yarıda olmadı. İkinci yarıda yine olmadı. Yapacak bir şey yok. Deneyeceğiz ama Reus adamdır ya. Gerçekten Reus fanatik Dortmundlu. Reus'u severim. Dokun o topa Emrecan. Verdi araya. Çok güzel Reus. Gördüm seni. Gördüm seni. Emrecan. Aç ortayı. Gol olsun. Kaleci son anda. Abi adamımız vardı bir tane de o da bir şey yapamadı. Kaleci dokundu.
Abi nasıl karşılıyoruz ya? Bir orada bir burada Witsel. Baktım kaleye, yapıştırır mıyım? Uçurdum. Kalecinin üstüne gitti. 90'a gideydi gol. İndirdik. Nereye indiriyorsun? Taç mı? Aldı. İsmini okuyamadım yine bir oyuncu. Hemen verdik topu Reus. Alırsın Reus. Alamadı Reus. Höfler. Dakika 57. İyi pas. Sallalay. Sallalay. Aferin Witsel. Dokun o topa. Dokunduk Ronaldo. Aşırt pası. Ronaldo aferin Ronaldo Reus'a Reus. Aşırtma gol atalım mı? Reus gol. 2-0. Reus seviyorum seni. Bak bana doğru geliyor. Adamsın Reus. Adamsın. Adamsın Reus. Çok seviyorum bak. Reus'u gerçekten çok seviyorum. Fenerbahçe'ye veya Galatasaray'a, Beşiktaş'a gelse çok yani aşırı derecede güzel oynar. Süper Lig'de de çok iyi başarılar elde eder. Neyse hemen geçtik buralara. Biz nereden nereye geliyoruz? Gerçekten boş yapıyorum şu anda biliyorum ama videoda da sıkılmayın diye. Aman diyeyim. Çok güzel. Piçek. Dakika 63. Verdim oraya. Çok da güzel. Anam be. Nasıl geçti o top? Ver dokun o topu. Aferin Reus. Guerreiro gidiyor. Yardır Guerreiro. 3. gol gelsin. İçeri baktım. Tamam. Dışarıdakini attıracağız. Reus çıkar. Ulan nereye çıkartıyorsun? Reus mu? Kim o? Hummels indirdiği yerde Witsel. Witsel'den Guerreiro. Baktım ortaya. Sıyrılma çabası. Guerreiro sıyrılamadı. Yapma be. Witsel. Pardon. Calleri. Adam yardırıyor abi oradan. Orta geldi dışarıya doğru. Kontrol edemediler. Höfler baktı kaleye. Grifo. Grifo'dan ara pas. Witsel araya girdi. Witsel'den Mario Götze verdim hemen Reus'a. Reus yardır. Offside yok. Yok değil mi? Yok. Ulan ya ben offside'e bakacağım diye taça çıkarttım. Çok özür diliyorum. Bilerek yapmadım. Gerçekten görmedim bile Reus. Ben düz gidiyor sandım. Neyse offside. Hakeme bakıyordum ben. Şimdi tekrar almamız lazım. Faul. Reus sarı kart. Dakika 75. 75. dakikadayız. Videolar efsane oluyor arkadaşlar. Sizin de beğenilerinizi görüyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Cevap veriyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Alırız. Alamadık. Grifo orta şansı. Şut geldi. Burki'de kaldı. Burki hemen başlat abim. Abim ne ya? Witsel. Zagadou. Verdim araya. Guerreiro. Guerreiro'dan Reus'a. Aferin Reus. Offside yok. Reus alama artık onu da. Onu da yap yani. Onu da yap artık.
İki koşuyorum bırakıyorsun Reus ya. Şut çekiyorsun bir şey olmuyor. Bir cacık yok. Ronaldo hiçbir şey yapmıyor bak. Ronaldo gözüme çok takılıyorsun. Ronaldo. Kaptırma bak. Vallahi ümidim kesildi artık Ronaldo'dan. Pas vereceğim vermiyorum. Tamam taş bizim çok güzel. Sako, Sako, Ronaldo verdi. Emrecan gördüm seni Sako. Orta geldi. Sako orta yapıştırın artık kaç kişisiniz ya. Abi vur. Humas vur adamsın be. Girse de girmese de adamsın abi. Güzel gitti. Yani kaleyi bulsaydı gol olma ihtimali %50. Hemen uzaklaştırdı kalecisi. Pişek indirdik çok güzel ama Hummels'tan Emrecan. Witsel hadi 3. gol artık dakika 90'a geliyor. Reus. Reus yapıştır tam istediğim yer. Reus çok güzel şut, köşe vuruşu. Çok güzel şuttu ama. Gerçekten hakkını verin bak. Bol like istiyorum bu videoya. Çok güzel şuttu gerçekten. Reus topun başında orta geldi. Sağ kanattan orta geldi. Kimse dokunamadı. İndirin o topu. Zagallo şut savunma. Tekrar Zagallo çıkart o topu. Amos baktım kaleye. Sol ayakla döner misin? Dönersin. Tekrar Amos al onu ama ne dediğimi de bilmiyorum. Şey mi, serbest vuruş mu? Vallahi biz vuruyoruz. Kim? Hayır, Guerrero falan kullanmıyor. Bir dakika, değiştir abi şu oyuncuyu. Heh. Ronaldo. Bak tamam. Şuraya. Dur yapamadım abi. Hadi süreli değil mi bu? Tam şuraya. Haydi Ronaldo. Ronaldo göster. Ulan kaleyi şey yapsam goldü ya. Vallahi goldü ya. Ben biraz da içeri doğru gider diye. Vallahi goldü abi. Ben biraz da içeri doğru gider diye dışarıyı seçtim. 90+2'de artık sona erdi. Ben oynamıyorum ve maç bitti arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Burada sonlandırmayayım. Dur ana menüye geçelim, orada sonlandırayım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir de şey var. Maç sonu röportajı var. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolar çok sık geliyor. Yani her gün gelmese de haftada 2-3 tane geliyor. Bakalım bize ne sormuşlar. Borussia Dortmund bu seriyi sürdüreceğinize inanıyor musunuz demiş. Yenilmememizin sebebi var mı diyelim. Buna takılıp kalmayacağız mı diyelim. Gereken niteliklere sahibiz mi diyelim. Bence gereken niteliklere sahibiz dedim.
Sizce Freiburg maçı henüz başlamadan kaybetmiş gibi miydi? Evet, kesinlikle hayır. Hayır abi bence. Kazanabilirlerdi. Son soru. Bugünkü galibiyetten ne kadar memnunsunuz? Daha da iyi olabiliriz. Önümüzdeki maça odaklanma zamanı, daha farklı kazanmalıydık. Daha farklı kazanabilirdik abi. %99. Yani sizler de izlediniz. Çok çok daha farklı. 2-0 bitti. 4-0 veya 5-0 bile olabilirdi. Hadi 2 bir gol yedik diyelim. En kötü 5-1. Olmadı ama. Çok fazla gol pozisyonu değerlendiremedik. Ronaldo olsun, Reus olsun, Mario Götze olsun. Hiçbiri hiçbir şey yapamadı. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere dileğiyle. Hoşça kalın. Xbox oyuncu rehberimde kalın. Dur, rehberim de değil, pardon, özür diliyorum. Karıştırdım. Xbox oyuncum nette kalın. Görüşmek üzere.